Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vüsal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar yine kanallarınızı tanıtacağım arkadaşlar. Yine 5 kişiyi seçtim. Yani yorumlarda isteyenler oldu bayağı. Ve arkadaşlar kanalımı tanıtmamı isteyenler vallahi hiç çekinmeyin. Yorumlara yazın. Kanallarınızı tanıtacağım zaten. Arkadaşlar 5 tane bugün yine kanal tanıtacağız. Ve bu arada bir tane YouTuber'la VS'ler atacağız. Yani VS attığım bir YouTuber'la, hangisi bilmem ama 20'ye 5 galiba kazandım yani böyle sayıyla. Ama onu sildi o. Şimdi yenisini çekeceğiz. 2-3 güne yayın atacağız arkadaşlar. O atacak belki de ya da ben atarım, bilmem. Yani bu arada onunla Livik videolar falan da çekeceğiz beraber. Discord'da falan konuşarak çekeceğiz. Yani arkadaşlar. İsterseniz hemen arkadaşlar kanallarımızı tanıtmaya geçelim yavaştan. Yani dediğim gibi kim isterse kanalını tanıtmamı açıklamalar kısmına yazsın. Yani unutmayın, ben de oradan okuyayım ve ona kalp bırakayım, hem de yani cevabını vereyim. Kendi tanıtsam falan söyleyeyim. Evet arkadaşlar. İlk kanalımız Hüseyin Onaran kardeşim. Arkadaşlar bunun kanalı tanıtıyorum. Bakın. Videolar falan atıyor böyle. Bakın kuzenime bunu izledim. Yani eğlenceliydi. Bu arada arkadaşlar yani söyleyeyim. VS'yi bu arkadaşımızla yapacağız. Yani söyledim duramadım. Hüseyin Onaran kardeşimle. Yani güzel oynuyor. Videolarını izleyebilirsiniz. Son videosuna falan like atın. Bütün videolarına arkadaşlar. Abone olun. Bir destek verelim buna. Bakın ben de yazdım. Kral Ahmet Kraslan. Bak bununla vs atmış galiba. Hüseyin. Evet yani arkadaşlar güzel videolar çekeceğiz bununla. 3 videosunu beğenmiş. Güzel yapmış yani. 2 tanesi güzel yani olmuş. Evet yani bunu arkadaşlar bu kanal kardeşimize de bir destek verelim yani Hüseyin abiye. Hüseyin kankama. Yani PUBG videoları atıyor bu da. Ne bileyim paraşütlü yiyen adamı kardeşine şekilde vurdum. Zula, hasat her şeyi yiyen adam. Yani tüm şeylerden atıyor yani tüm videolardan. Destek verelim bir bunu bir 500 abone, 1000 abone falan yardım edelim, yapıştıralım buna. Arkadaşlar yani dediğim gibi her zaman diyorum, abone olana abone olunur yani. Bak burası öyle bir yer. Yani siz buna abone olun. O da ben de sizin kanalınızdan çıktı. O da size abone olacak. Ben onu tanıyorum yani. Oyunlar falan oynuyorduk. Akşamda falan. Yani arkadaşlar destek verelim, 500 veya 1000 abone yapalım. İkinci kanalımız Altın Muhafız isimli bir kanal. Aboneydim bu arada arkadaşlar buna da. Son videosunda yorum ve like attım. Buna yazdım yorumu da. Böyle arkadaşlar Altın Muhafız. Bu da bayağı bana yazdı falan. Artık bunu da kanalı tanıtayım söyledim. Yorum yazmayacağım buna. Zaten yazdım Hüseyin kankama.
Güzel videolar at. Abi dur dur. Bir telif yiyeceğiz. Böyle ne bileyim şeyler atıyor. Intro falan gibi galiba. Yok video falan. Evet arkadaşlar, buna destek verelim. Bunu da bir 100 abone, 150, 200 abone falan yapıştırın beyler. Yani abone olalım, destek verelim yani. Hepsi Türk YouTuber'lar zaten. Ne olacak zaten, sizden bir şey çıkmıyor. Üçüncü kanalımız Mehmet Nergiz isimli bir kanal. Abone olalım buna da. Videolar atıyor böyle. Bakın bu da söyledi. Kanalına abone oldum. Beni de tanıt falan. Tanıtıyorum yani. Öyle yazanlara kalıcı abone ama. Bakın yani beni kandırmayın. Yani Allah görüyor zaten. Yani beni kandırırsanız Allah'a kandıramazsınız. Yani söyleyeyim neyse arkadaşlar. Bu da güzel videolar atıyor işte. Oğlum buna da yorum yazayım ya. Yazdım valla. Kanal küçük olduğu için arkadaşlar bu sefer yani iki şey yorum yazdım. Bir dakika. Abi dur. Buna da arkadaşlar yazalım. Yok yok, kral yazmayacağım. Video dayım reis böyle yazalım ve yorumu yapıştıralım arkadaşlar. Kanal zaten küçük, hem de sevinsin o da biraz. Yani arkadaşlar bunlar da böyle videolar atıyorlar işte. Yani izleyin. 4000 saat falan yardım edelim. Bunlar da bitirsin biz de. Yani arkadaşlar güzel. Destek verelim. Abonesi bayağı az. Onu da bir 100 abone falan yapalım. Sonra ise Racik Hello arkadaşlar. Bu bir şey yaptı. Bu da yazdı. Belki de yeni videolar atacak bu da yani. Bunun da kanalı tanıtayım ben. Bir abone oldu zaten benimle beraber. Videolar falan atacaktır belki de yani. Beni tanıt falan söylemişti çünkü. Bakacağız işte, bilmiyorum. Beşinci kanalımız arkadaşlar Süper Niloş. Yani güzel yorum yapmıştı benim videoma yani. İsterseniz okuyabilirsiniz. Vallahi çok sevdim. Bak içimden geldi. Bak hiçbir şey söylemedi beyler. Bak güzel yorum yapanlara ben de öyle bir hediye ediyorum zaten. Yani arkadaşlar Türkiye'li bu arada. Piggy oynadık yazmış. Tamam. Piggy oynamış. Aynen. Like atalım son videosuna. Güzel video. Bak böyle yazmış. Güzel güzel oyunlar falan oynuyor. Galiba çok küçük bir. Ne bileyim işte böyle oynuyor bakalım.
Ada ile birlikte Piggy oynuyoruz. Ada hoş geldin. Hoş bulduk.
Oğlum kız mıydı erkek miydi? Galiba erkek, aynen. Yani arkadaşlar buna da destek verelim. Bunu da bir 1000 abone yok, 1000 abone yapamayız. <laughs> Yanlış söyledim. 150 veya 200 abone de bunu yapalım arkadaşlar. Lütfen abone olun yani. Videoyu gören abi ne olacak ya? Bir dakika gidip abone olun gelin, ne olacak yani? 2 dakikalık bir şey yani. Siz de burada olacaksınız. Bak söylüyorum. İsteyen yorumlara yazsın arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı istiyorsanız kanalıma abone olarak like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi şeyler dilerim hepinize. İyi günler arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı da unutma ha kral.